Arkadaşlar merhabalar. Bugün 6 Haziran 2025 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Adem arkadaşımız yine rahat durmamış. Bir kesit atmış Twitter'da. Onu şey yapalım. Ben de kayda geçeyim. Şey yaparım. Tamamını peşine bırakırız. Fikret Başkaya ile yaptığımız iki röportajı da peşine bırakırız. Kesit şöyle. Ve bunu etiketlemiş Adalet Bakanlığı'na, Yılmaz Tunç'a, Abdülhamit Gül'e eski bakan, Yenişehirlioğlu, <laughs> Bahadır Yenişehirlioğlu, pek fayda gelmez ondan ama Leyla Şahin Usta, ne AK Parti Grup Başkan Vekili, Özlem Zengin, Necide Özlem Zengin, İstanbul Anlaşması, ondan sonra 62 kaçtı bir kanun kadınları korumayla ilgili. Ondan sonra Cahit Özkan, Özlem işte nafaka mafaka bilmem ne falan var ya Türkiye'de, onu bela eden anlaşma. Evet, şimdi hemen bakalım, uzatmayalım. Pardon.
Hocam
Evet, şöyle tam ekran yapalım o zaman. Nasıl bir şeyi gördünüz?
Türkiye'de entelektüellerle, okumuş yazmışlarla halk arasında bir lisan, iletişim problemi var. Öncelikle şu, harf inkılabını 700 yıllık kütüphanelere kapılarına vurulmuş bir kilit olarak görüyor musunuz? Keşke yakılsaydı daha mı az zarar görürdük?
Aslında tabii o talihsiz bir şey olay olur. Böyle bıçakla keser gibi buradan sonra bundan öncesi yok demek çok yanlış bir şey. O konuda tereddüt yok.
Eyvallah.
Netice itibariyle ama söylediğin sorunun diyor bir kısmını unuttum. Bir şey daha resmi aydın meselesine gelince şöyle. Şimdi bu mekteplerden çıkanın entelektüel olma şansı yok. Yani resmi ideoloji üreten biliyorsunuz. Şimdi bir entelektüel kavramı var. Bir de uzman. Bu okullar uzman yetiştiriyor. Uzman bilgisini
Arkadaşlar uzman tek tip böyle at gözlüğü takmış demek, tamam mı arkadaşlar? Entelektüel demek ise daha böyle geniş perspektiften büyük resmi görebilen, analitik düşünce formasyonu olan, lime lime eden bir öneriyi, bir teklifi, bir durumu lime lime edebilen şey demek. Öyle bir şansı yok arkadaşlar. Bu Kemalist sistemden mezun olanların öyle bir şansı yok. Çok az diyor Fikret Başkaya Hoca.
devlete ve sermaye satarak hayatını sürdürene değil. Aydın bu ama bizde aydınlar çok yüceltiliyor işte. Mesela adam konuşmaya bir aydın olarak, bu ülkenin bir aydın olarak diye
Yani bir aydın kendisine bir aydın olarak demez. Bir aydın olarak söze başlıyor.
başlıyor.
Yani bu rejim özgür düşüncenin iflah olmaz düşmanıdır.
Oh, duydunuz mu arkadaşım? Bu rejim, bu gördüğünüz Kemalist rejim yüzyıllık iflah olmaz düşmanıdır yani. Entelektüel yetiştiremez.
Bu rejim bidayetten itibaren böyledir.
Şimdi anladınız mı? Ben de anlamaya çalışıyorum. Bunlar neden böyle NATO kafa, NATO mermer buradan yetişenler. Yani ülke dışına çıksalar bile hala Kemalist, hala Kemalist. İşte Kemal, Kamal tişörtleriyle dolaşıyorlar, bayraklarıyla. Anladınız mı? İşte ben söylemiyorum bunu arkadaşlar. Bakın Türkiye'nin en önemli düşünürlerinden sosyalist Fikret Başkaya. İkinci bir Fikret Başkaya yok.
En değerli yazarlarını, entelektüellerini, şairlerini, yazarlarını, gazetecilerini, bilim insanlarını, sanatçılarını katletmediği zaman hapishanelerde çürütmüş, işsiz aç bırakmış, ilticaya zorlamış bir rejim bu.
Duydunuz mu? İlticaya zorlamış. Yani az bulunan şairini, yazarını işkence etmiş, hapislere atmış, ilticaya yani yurt dışına kaçmaya zorlamış. Buyurun.
Yani bu rejimin adını iyi koymak gerekiyor.
Ya arkadaşlar bu rejimin adını iyi koyacaksınız.
Yani bu
İyi koyacaksınız. Bakın bunu ben söylemiyorum.
resmi ideolojinin dışına çıkmadan da, resmi tarihin dışına çıkmadan da orada bir rotaya girme imkanı olmaz. Radikal olarak eleştireceksin. Şimdi entelektüel ne demek? Verili olanı eleştirme yeteneği olana deniyor entelektüel.
Heh, bu size bu sahte şey tarih verilmiş. Bunu eleştireceksiniz. Verilen her şeyi eleştireceksiniz. Size önerilen her şeyi eleştireceksiniz. Okullarda öğretilen her şeyi eleştireceksiniz. Çoğu yalan çünkü.
Yani hiçbir kiliseye tabi olmayan adam, kadın.
Hiçbir kiliseye tabi olmayan adam. Kiliseye, havraya, camiye.
Sen orada ne yapıyorsun? Anaokulundan başlayıp üniversitenin sonuna kadar, askerlik sonuna kadar devamlı bir resmi ideoloji şırıngalıyorsun.
Heh.
Yani
Heh. Anladınız mı? Cizvit papazları ne diyor? 7 yaşına kadar çocuğu ver diyor. Bizde 7 yaşına kadar değil, 21 yaşına kadar alıyorlar. Aynı şey, aynı beyin yıkama. Evet.
enjekte ediyorsun.
Evet. Evet.
Beyinsizleştiriyorsun insanları.
Bakın beyin yıkamaktan da daha öte beyinsizleştiriyorsunuz diyor. Beyinsizleştiriyorsunuz.
Yani Türkiye niye bugün bu halde?
Ya.
Bu resmi ideoloji onun Onun şeyinin dışına çıkamamakla ilgili bir mesele bu.
Çıkabilmek lazım. Mesele bu, çıkabilmek.
Fikret Hocam, ben şöyle benzetme yapıyorum. 5816 sayılı Mustafa Kemal'i Milletten Koruma Kanunu bir kilit taşı. Burada Kürt meselesi de, Türkiye'nin işte önünün açılması da, milletin sorgulayıcı düşünmesi de, her şey, birçok şey diyeyim, her şey demeyeyim iddialı olur. Buraya kilitlenmiş durumda. Bu kaldırılırsa biraz rahatlayabiliriz diyebilir miyiz?
Dedik. Evet, 5816'yı sorduk. Devamını izlersiniz.